Sevgili canlarım, Outlast Whistleblower'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mükemmel bir ses var şu an. Evet, en son şuradan atladık aşağıya. Burada kapıdan çıkacağız. Ah. Vallahi burada biri var lan. Oy. Ayak sesi de gelmişti zaten. Tövbe tövbe. Aa. Ne oluyor lan? Ya kaç.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security.
Kapat kapıyı.
I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here, please. Just push the button.
Ha.
Open the door. We can get out of here together.
Niye giydin oğlum o zaman? Salak. Al bastım.
No.
Allah. Oy. Adamı çok manyak etti ya. Gir şunun içine. Biri gelecek galiba. Dur, not aldık. Hemen bir okuyalım. Bugünden önce hiçbir insanın öldüğünü görmemiştim. Tabutunun dışında ölü bir cesedi hiç görmemiştim. Bugünün düzinelercesi öldürülmüş ya da daha kötüsü. Başka birinin onu parçalarına ayırırken bir adamın gözlerine baktım. Bir doktoru olduğunu iddia ediyordu. Daha sonra içinde olduğum paçavraları gördü ve hikayesini değiştirdi. He, pezevenk yalan söylüyor. Bir hasta olduğunu söyledi. İkisi de olabilir. Herkes çıldırmış, herkes hasta. Bugünlerde arasında çok bir fark yok. Terapi yayılıyor ve ben neyim? O adamın ölmesini izledim ve düşündüm. O ben değilim, Tanrı'ya şükür. Bir gün öleceğimi biliyorum. Öldürülmek istemiyorum demiş. Güzel bir not. Dokümanımız şu an için yok. Şu an gelen giden var mı? Bir müzik yükselmesi var ama yani yok. Bismillah. Allah! Allah! Bura. Lan geliyor mu hala? Aha! Gel lan buraya.
Another one's coming!
Gel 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 gel.
He's one of them!
Lock it down, now!
Ne? Kaçtı? Oğlum kilitleyip kaçtı ya. Vay, her yer ölü dolu. Öf, bunu çok kötü öldürmüşler. Aha, dosya var burada. Ver. Hemen bakalım dokümana. Waylon Park'ın istifası. Bizim istifamız. Bayan Grant gelecek haftalarda Leadville Co'dan Bayan Lisa Parker tarafından hocası Waylon'un istifası ve hastaneye yatırılması hakkında bilgi talepleri alabilirsiniz. Böyle bir durumda lütfen onları bana yazmış, bana iletin. Eski danışmanlık sözleşmesi 8208 teşhisi konulmamış ruhsal hastalığı sebebiyle istifa etmiştir. Ha bak, sebep falan koymuşlar. Şahsi olarak Bayan Lisa Park'ı ve oğullarını ziyaret ettim ve haber verdim. Ayrıca Murkoff psikiyatrinin nezaketle tedavi sağlayacağını da belirttim. Görüyoruz. Görüyoruz nezaketi. Evet, iyi olmayan şeyler söylemiş Murkoff şirketine. Vekaletnamesiyle doktorların kocası hakkındaki teşhisleri ile savaşabileceğine inandırdım demiş. Ancak sahte bahanelerle istifa ettiği keşfedilirse sigortasının iptal edileceğini ve çok daha çok daha az olmayan bir sağlık faturasıyla karşılaşacaklarını da belirttim. Adamlar korkutuyorlar yani. Parayla korkutuyorlar. Umarım anlamıştır. Ancak sıkıntı yaratmaya devam ederse ya da ayağıma dolanırsa lütfen bilmemi sağlayın. Bu kişisel olarak halletmek istediğim bir iş. Saygılarımla Jeremy Blair. Bu da ölü. Bu ne lan? Anam, adamların üstünden gidiyoruz. Adamların üstünden yürüyoruz. Buraya çıkamıyor. Burada ne var? Bura kapalı. Aa, ne oluyor lan? Bu yukarıya mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz? Geçemiyoruz burada. Aa. Elektrik sesi tamam. Tamam, elektrik sesi. Ne oluyor lan burada? Allah. Adam sesleri var. Bir şeyler var. Nereden çıkacağız? Ha, buradan.
Yolu bulduk. Ha, geçtik etrafı. Kaydedildi. Oğlum birini doğuruyorlar içeride. Allah! Bu ne? Neye yarıyor burası? Bu kim? Bu dayımın dayısının dayısıydı zaten. Aynı yere geri geldik. Tamam. Pil. Ver. Çok güzel. Burada birini indirmişler. Aha bir pil daha buldum. Oh, al al al. Ne varsa al. Dayı bacaklarını yukarı kaldırmış ya. Kan akışı hızlansın diye de. Çok hızlanmış kan akışı. <laughs> Bu espri yapmak istemiyordum ama ben de öyle duruyorum çünkü akşamları. Çok çok iyi oluyor. Şöyle kamerada ufak bir oynama. Daha iyi oldu. Buralar temize benziyor. Ne oluyor? Bir şey var burada. Anam. Oğlum bu bir şey yiyor. Aa, yam yam lan bu. Vay, adamı canlı canlı yiyor lan. Şşt, şuraya bak. Ne? Lan bağırsaklarını yere attı. Lan bu kesin bizim peşimize düşecek ya. Elinde de değişik bir şey var. Ha, bir dakika bir dakika.
O elinde kesme makinesi var lan. Az önce o testere gibi makineyle ses çıkartan buymuş. Oy. Ne oluyor burada? Oo, kol çorbası var. Mis gibi. Bu? Lan burada boşa yanıyor ya. Kapatın şunu. Lan ben de burayı açmaya çalışıyorum. Açılsaydı adam peşimize düşecek ya. Salak gibi o kapıyı açmaya çalıştım bir de. Anam. Adam kesimde. Adam kesimde usta. Allah. Herkesi indirmiş. Uy. Manyak herif. Kafasını da mikrodalganın içine sokmuş adamın. Ne yapıyorsun? En iyi yerini mi arıyorsun etin? Ne yapıyorsun? Antrikot mu var? Gözlere bak. Manyak. Aynı Walking Dead'deki Rick'e benziyor. Dur değiştirelim. Aa, lan. Hay, adamın kafası patladı lan.
Don't you look at us. I love him.
Oha. Cok diye yuttu lan adamın kalbini. Lan nasıl bir manyaksın sen? Nasıl bir manyaksın? Lan yumuluyor adama. Fıskiye gibi kan akıyor adamdan ya. Tövbe estağfurullah ya. Bu ne? Dur bir dakika ya. <laughs> Olaya bak ya. Manyak.
Look how you bleed for me. Wet, ready, Red wanting.
Elindeki nasıl bir makine lan onun? Şuna bak. Aha. Aa, uçlarını da düzelt, kenarlarını da düzelt, kenarlarını. Kertikleri al. Kıytıkları al. Allah'ım düşman başına ya. Tövbe ya Rabbi. Bu bizim peşimize düşecek belli oldu. Ananı avradını, ne oldu burada? Burada bir şey oldu. Bu sesi. Sallanıyor lan. Hangisi sallanıyor öyle? Aa, Allah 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 Allah. Aa, ne oluyor? Görüntüler görüyoruz. Morfojenik motordan. Oğlum az önceki ses çok fenaydı ya. Çok korktum orada. Adamın kafası patladı ya güm diye. Bu ne? Duvarda haç var. Toz akıyor yukarıdan aşağı. Pisliğe bak ya. İğrendim şu anda. Ah, bu koridorda böyle bir gerildim ya. Bence bu bölümü burada tamamlayalım. Ben bir sakinleyeyim. Sakinledikten sonra devam edelim. Zaten 15 dakika olmuş. Bölümü sonlandıralım. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Korka korka kaçacağız Allah'ın yamyamından. Hadi eyvallah.